Selam. Bugün bilmem kaçıncı iş görüşmesine gidiyorum. O yüzden şöyle hızlıca bir hazırlanacağım. Hazırlanırken de videoya çekeyim dedim. Böyle biraz heyecanlıyım, biraz gerginim. Bunu birlikte yaşayalım istedim. Şimdi ben geçen de bir hazırlık videosu çektim. O zaman iş görüşmesi değildi ama kahve içmeye falan gidiyordum, hazırlanıyordum. Daha sonra bu videoyu dik çekmişim. Yatay çekmemişim. YouTube olduğunu unuttum. Ve o videoyu maalesef ki paylaşamadım dik olduğu için. Aslında çok da güzel olmuştu ama maalesef. Önce bir B B krem sürerek başlayacağım. Yüzümü nemlendirmiştim videoyu açmadan önce. O yüzden direkt böyle başlıyorum. Biraz gerginim. Yani hiç beklemediğim bir yerden bir şekilde haber geldi. Şöyle ki ben özel hastanelere C V gönderdim. Özel hastanelere C V gönderirken bir de evimin yakınında bir tıp merkezine göndermiştim. Yani geçerken gözüme çarptı orası. Dedim ki oraya da göndereyim falan. Öyle bir iki hafta önce gönderdim. Ve dün beni aniden, ben böyle TikTok izliyordum yatarak. Dün beni aniden arayıp yarın sizi görüşmeye bekliyoruz dediler. Böyle ne yapacağımı şaşırdım çünkü birkaç kere daha iş görüşmesine gittim ama gittiğim yerler genellikle böyle güzellik merkezi falandı. İşte spor salonları, güzellik merkezi, daha çok bunlar iş ilanlarında var. Ben de bunlara gidiyorum ama açıkçası çok da içime sinmiyor. Hem çalışma şekilleri, yani özellikle de çalışma şekilleri. Şimdi size gerçeği söylemek gerekirse güzellik merkezlerinde cihazlar var. Bölgesel incelme cihazları. Bunlar e, diyetisyenlerin kliniğinde de var bu arada. Hani sadece orada değil. Evet, işe yarıyor ama etkisi var mı? Var. Gerçekten bunlar yalan değil. Ama güzellik merkezinde bize diyorlar ki satış yap. Sadece satış yap. Ve bu cihazları sat. İşte diyet artı cihaz paketi sat. Biz senden bunu istiyoruz. Yani gittiğim bir yerde masa dahi yoktu bana. Masa sandalye yok. Ben nerede diyet yazacağım? Bana ısrarla şey diyor işte. Cihazları satacaksın. Şöyle satış yapacağız, böyle satış yapacağız. Lazere gelecekler. İkna edeceksin bölgesel incelme için şöyle böyle falan. Sen satış danışmanı mı arıyorsun? Diyetisyen mi arıyorsun? Benim mesleğimle ilgili veya insanların sağlığıyla ilgili hiç mi bir bilgin yok? Yani böyle yerler olduğu için ben artık onlar bana lütfen burada çalış <laughs> demeye başladı. Garip bir şekilde yapabileceğini düşünüyorum. Çalış falan filan diyordu adam. Ben dedim ki yok, ben istemiyorum böyle bir şey. Çünkü insanları kandırıyor gibi de oluyor. Şu yeni aldığım allığı ve kontürü deneyeceğim. Yani bugün mesela yeni bir şey denenir mi? Denenmez.
Şöyle yapsam. Çok ince oldu ama bir şey yapalım. Deneyelim. Sakin gidelim. Neyse işte oraları geçeyim. Ben böyle yerlere gittikçe zaten soğudum ve dedim ki şey yapmayacağım. Böyle güzellik merkezi falan olursa yani başvuru için, görüşme için, hiçbir şey için gitmeyeceğim. Artık tamam, benim için güzellik merkezi de kapanmıştır. İstemiyorum dedim. Ve iş aramayı da gerçekten bıraktım bir süre. En kötü dedim K P S S puanımla atanabilirsem düz memur olurum falan. Artık böyle düşünmeye başlıyordum. Alımlara bakıyordum falan. Ama sonra buradan bir telefon geldi ve şu an heyecanlıyım. Heyecanlıyım çünkü en azından tıp merkezi, yani aslında bilinçli bir yer. Hastane gibi bir şey, diğerleri gibi çıkmayacağını düşünüyorum ve onlar beni aradığı için de tabii ki bir tık daha iyi hissediyorum. Böyle hiç şansım yok gibi gitmiyorum. Bence şöyle fena değil. Çok hafif yaptım. Şurada aldı. Bunu da şöyle bir deneyelim. Biraz gerginim, biraz heyecanlıyım. Of. Gitmeden birazcık araştırayım dedim. O yüzden çalışma saatlerine falan baktım. Çalışma saatleri de uygun yani, böyle çok hani akşama kalmıyor. Ayrıca benim evime de çok yakın. Çok rahat sürülüyor bu arada. Şu an güzel görünüyor. Umarım bu da kalıcıdır. Denemek için almıştım indirimdeyken. Videomu izlemediyseniz eğer yüzde seksen gratis indirimde böyle bir poşet alışveriş yaptım. Aldıklarımı da deniyorum. Bana yetmez bu. Ben bunu böyle süre süre çabuk bitiririm bu arada çünkü aslında çok da kısa değilmiş. İyi tamam. Bir süre gider. Yetmiyor derken palyaço gibi olacağım. Sanki şu anda çok geldi gibi hissettim. Tamam, bir daha sürmeyeceğim. Bu arada havalar serinledi. Havalar serinlediği için çok mutluyum. İlk defa uzun zaman sonra Eylül ayında direkt havalar serinlemiş oldu. Ve böyle ceketler falan giyebiliyoruz artık. Bu arada geçen de bu ceketleydim ama şu an evde üşüdüğüm için giydim. Dışarı biraz güneşli gözüküyor. Belki ceketimi çıkarıp giderim veya farklı bir ceket de giyebilirim, bilmiyorum. Ya yolda yakın olduğu için ben normalde yolda kendimi bu durumlara hazırlıyordum iş görüşmelerine giderken. Ama bu sefer yol çok yakın. Peki işleyişi de bilmiyorum. Şimdi biraz tersten gidip kaş tarayalım.
İyiyim. Çok ani hareketler yapmamam <laughs> gerekiyordu ama belli mi ya hala? Tamam, daha ellemeyeceğim kaşlarımı hayatta. Bu gerçekten simsiyah olduğu için görüyorsunuz. Hemen değiştiriyor olayı. Pastelin uygun fiyatlı da bir şey ve güzel tarıyor. Ama biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü aniden Ferit Korhan kaşına dönebiliyor kaşlarınız. Şimdi göz kalemi süreceğim. Göz kalemi olmadan çok boş bakıyorum bakın. Yani o yüzden sürekli göz kalemi sürüyorum ve akmayan bir göz kalemi bulamadım. Bulduysanız lütfen lütfen bana da söyleyin, alacağım. Böyle korkunç gözüküyor. Ben bir sürüp geleyim en iyisi. Acaba allığı azıcık arttırsam mı diye düşünüyorum. Ama korkuyorum. Çok az. Toz allık süreceğim. Çok korkuyorum. Allah'ım pişman olmayayım. Bir pıt. Tamam. Hiçbir şey fark etmedi gibi hissediyorum ama tamam. Neyse. Bu kadar yeter. Şimdi bunlar e, güzelmiş. Yani şöyle söyleyeyim, sürümü çok kolaymış. Şu anda da güzel gözüküyor ama kalıcılığına bakacağız. Hemen gidip sakın ben de deneyim demeyin. Bir kalıcılığına bakalım, kalıyorsa alın. Ben hazırlandım ve çıktım. Şimdi daha iyiyim bu arada. Makyaj yaparken ne konuştum, ne söyledim inanın ki bilmiyorum. Böyle bir hissizlik olur ya, ne iyi ne kötü bir şey hissedemezsiniz, biraz gergin <laughs> olursunuz. Öyleydim ama şu an iyiyim. Şimdi ben görüşmeden çıktım. Hatta A V M'ye geldim yine. Videolarda da genelde A V M'deyim ama şöyle nasıl geçti diyeceksiniz. İnanın ki ben de bilmiyorum. Ee, konuştuk, bilgilerimi aldılar. Daha sonra konuşmanın sonu tabii ki olumlu olursa size döneceğiz diye bağlandı. Klasik iş görüşmesinin sonu budur. Bilmiyorum, hayırlısı olsun diyorum. Gerçekten hayırlısı neyse o olsun. İlla olsun veya olmasın diye bir şey düşünmüyorum. Şimdi bekleyeceğim. Yapacağım şey yok. Hayırlıysa inşallah dönüş yaparlar. Şimdi de dedim ki işim o kadar uzun sürmeyince böyle direkt eve gitmeyeyim. Bahçeli'ye gitmeyi düşünüyordum. Fakat e, yanlış bir otobüse bindim. Yani daha önce hiç bilmediğim bir otobüse bindim. Oradaki durakları falan da bilmiyorum. Oradaki toplu taşımayla ilgili pek bir bilgim yok. Böyle binince birden beni bir A V M'nin önünde İndirdiler. Yani burası son durak. Sağda A V M. Ben de dedim, tamam o zaman A V M'ye geleyim. <laughs> Şimdi anneme de söyledim. Annem de yanıma gelecek. Birlikte gezeriz, dolaşırız. Öyle bugün de biraz A V M'de geçireceğim. Yani iş görüşmem böyle geçti. Sabahkine göre çok çok <laughs> daha iyiyim. Gördüğünüz gibi hafifledim diyebilirim. Heyecanım falan geçti. Aslında heyecanlanacak bir şey yok. Yani birkaç kere de gittim biliyorum ama yine de her yer birbirinden farklı olduğu için ve, e, insanların davranışları da farklı olduğu için ister istemez birazcık geriliyorum. Ama bitti. Bu videoda böyle birlikte, e, iş görüşmesine hazırlanmış gitmiş heyecanı da size paylaşmış olayım. Daha çok video çekmeye çalışacağım. Umarım da istikrarımı bozmam. Öyle burada devam ettirsem mi bilmiyorum. Bir şey yapmayız gibi geliyor. Yaparsak açarım. Yapmazsak da eğer şimdiden bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim.